Evet arkadaşlar, şimdi bizden kazmayı geliştirmemizi istiyor. Upgrade. Bakalım ne yapacağız. Önce şunları satalım. Sonra upgrade fiyat. Tamam. First'te diyor yükseltebilirsin. Bakalım. elli tane şey istiyor bizden. Altın tuğla. Tamam. elli tane altın tuğla. Dur. Yanlış oldu. Burada. Tamam. Yeter. Şimdi on tane de diamond elmas getir diyor bana. Getiririz. Neredeydi onlar? Burası. Tamam. Eksikleri tamamlamamız lazım. Eksikler tamamlandıktan sonra diğer bölüme geçecek. Kaç tane lazımdı? Takıldık, geçemiyoruz. Maviler bu tarafa. Yok. Mavileri daha vermiyormuşuz. Ha, burada. Tamam. on dokuz tane. dokuz tane daha istiyor. Ne çalışkanız be, karınca gibi. Bir gidiyoruz geliyoruz, gidiyoruz geliyoruz ha.
Bakalım oldu mu? Oldu. Onu da verdik. Bu da şimdi bir şey istiyor. Altını verdik. Elmas, elmas madenini istedi. Onu da verdik. Şimdi üç tane elmas diyor bize ver. Tamam. O. Hazır gelmişken bunları toplayayım dedim. Boşa gitmesin. Değil mi? Onlar ayrıştırıyor kendinin nereye gideceğini biliyor. Bu nerede? Ha, örste yapılacakmış. Şimdi bizden ne isteyecekti bakalım. Bunları da yapalım da. Yeni bölümde görüşürüz.